İde okulları olarak günlerdir sürdürdüğümüz müdür arayışımız sonuçlandı. Bu güzel ve anlamlı günde okulumuz adına konuşmayı da yapacak olan müdürümüzü belirledik. Gelin bugünkü okul müdürümüze kulak verelim.
Değerli velilerimiz, çok sevgili öğretmenlerim ve arkadaşlarım. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı geçen yıl olduğu gibi yine evlerimizde coşkulu ve heyecanlı bir şekilde kutluyoruz. Birinci sınıfta kocaman bir salonda kutladığımız rengarenk bayramın görüntüleri var zihnimde. Biz çocuklar Nisan ayı gelince farklı bir heyecan içinde oluyoruz. Nisan bizi önemseyen mavi gözlü, güzel gülüşlü atamızın armağanı olan bayram demek. Nisan demek doğanın uyanması demek. Nisan demek coşku demek, heyecan demek, sevinç demek. İde çocukları olarak bizler bu ayda pek çok etkinlik yaptık. Bayram resimleri yaptık, şiirler yazdık, afişler tasarladık. Tüm bunları yaparken de atamızı özlemle andık. Ben bugün İde Okulu Müdürü olarak sizler adına söz veriyorum. Her zaman okuyacağız, çalışacağız ve bilimi, re- bilimi rehber alacağız. Çünkü biz Atatürk'ün çocuklarıyız. Hepinizin bayramı kutlu olsun.